Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. E dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
Gora Tips T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Mayıs Cuma'nın analizlerini yapacağım size. Bugün arkadaşlar birazcık kısıtlı bir bültenimiz var. Kısıtlı bir iddaa programımız var. Hani güzel maçlar seçtiğimi düşünüyorum zaten. Hani fazla maç yok. Bu fazla olmayan maçlar arasından da böyle kılçıkla, cımbızla şey çeker gibi çektim o maçları ve sen size sunacağım. Yaklaşık bakayım bir, iki, üç, yedi tane maç sunacağım. Hani gene bir ideal üçlü yapmayı planlıyorum. Kafamda var. Buraya işaretledim. Hani bunu da değerlendirebilirsin. Çünkü bugün çok kısıtlı bir program olduğu için böyle <laughs> e, bayağı açılacağız. Yani farklı farklı liglere açılacağız. Zaten o yüzden böyle giyindim. Kapak fotoğrafındaki gibi tatile çıkacağız. Norveç'e, İsveç'e, ne bileyim işte Estonya'dır, bilmem nedir, e, İzlanda'dır. İzlanda birinci lige falan gideceğiz. Yani güzel maçlar var demeyeyim aslında. Az maç var ama dediğim gibi hani güzel maçları seçtiğime inanıyorum sizin için. Arkadaşlar başlamadan önce şeyi hatırlatacağım. Geçen e, Spor Toto videosu çekmiştim. Biliyorsunuz yirmi dokuzunda başlıyor maçlar. Maçlar başlamadan önce bence o videoyu izleyip bir Spor Toto oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü Spor Toto'da biliyorsunuz böyle elli kuruşa, bir liraya falan böyle beş yüz bin lira kazanmak gibi bir şansımız olabiliyor. Yani kazanacağız demiyorum ama olabiliyor. Bence bu şansı değerlendirin derim. Ben e, liseden beri sürekli oynarım böyle Spor Toto. Evet, tutturması birazcık zor ama böyle düşük bütçelerle güzel kazançlar elde edilebiliyor. Ve hani böyle az kişi tutturunca gerçekten güzel paralar verebiliyor arkadaşlar. Ne bileyim mesela önceden oynarken ben böyle on iki tutturduğumda böyle beş yüz liralar, altı yüz liralar falan aldım biliyorum. Çünkü böyle çok zorlu haftalarda cidden çok iyi paralar verebiliyorlar. Tutturursak gerçekten e, bizim yararımıza olur arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şeyden bahsetmeyi unuttum. Ben bunu video çektikten sonra araya bir yere sıkıştırıp koyacağım. Büyük ihtimal başa koyarım. Ee, yeni bir Telegram adresi açıyorum. Biliyorsunuz V I P Telegram adresimiz var arkadaşlar. Oraya giriş ücretli. Onun dışında genel bir tane daha şey açacağım. Telegram adresi açacağım. Ee, bununla da şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Hani gecelik böyle N B A kuponlarıdır, böyle anlık kuponlardır, skor denemeleridir falan böyle. O tarz şeyleri hani V I P Telegram'ın yanında o tarz şeyde de paylaşmayı planlıyorum. Şimdilik planlarım o şekilde. Yani N B A konusunda her zaman söz vermeyeyim. Çünkü genelde V I P Telegram'dan falan bahsediyorum ama böyle anlık şeyleri falan oradan yapmayı planlıyorum. Böyle anlık böyle on liralık yedi oranlı, sekiz oranlı kuponlar falan böyle çok yapıyorum çünkü. Bu tarz şeyleri falan oradan paylaşmayı planlıyorum. Onun dışında şey diyeceğim.
Biliyorsunuz V I P Telegram çekilişimiz vardı. V I P grubu özel Telegram çekilişi vardı. Forma, atkı ve bileklik verdik. Onların sahiplerine işte daha dün çektik. Onları ulaştıracağız. Şimdi yeni bir çekiliş açıklıyorum. Arkadaşlar bu genel olarak oluşturacağım. Şimdi daha yeni linkini koyacağım. Alttan ulaşabilirsiniz linkine de. Bu Telegram e, kanalı arkadaşlar iki bin kişi olduğunda e, bir kişiye forma sözü vereyim. Bir kişi forma çekilişi yapalım. Ve hani tuttuğu takımın fark etmez, Barcelona olur, Galatasaray olur, e, Fenerbahçe olur, hangi takımsa. E, bir forma çekilişi yapalım diyorum iki bin kişi olduğunda bu Telegram kanalı. Dediğim gibi alta bırakacağım linkini, oradan ulaşabilirsiniz. Hemen e, açıklama kısmında beklerim arkadaşlar. Bu Telegram kanalı da yeni açacağım. Güzel olacaktır diye düşünüyorum. Herkesi bekliyorum. Lafı fazla uzatmadan hemen başlayacağım ama başlamadan önce son bir <laughs> şey yapayım arkadaşlar. Biliyorsunuz e, sürekli buradayım. Sürekli size analiz yapıyorum. Bu kısıtlı programlarda bile üç tane dört tane maç çıkartıp size bu maçları sunuyorum. E, arkadaşlar siz de lütfen hani emeğe saygı deyip böyle bir like atarsanız, yorum atarsanız ve hani kanala abone olmadıysanız da abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Biliyorsunuz geçen akşam Manchester United skorunu tutturduk. Ondan sonra o gün işte dokuz tane maç vermiştim. sekiz tanesi falan geldi. Çok güzel şey yakaladık, seri yakaladık. Bunun dışında hani bugünkü maçlarımız daha oynanmadı. Bugün birazcık erken çekiyorum videoyu. Bakalım bu akşam nasıl sonuçlar gelecek. Bu akşamki maçların da ben güzel geleceğini düşünüyorum açıkçası. Bu akşam da kazanacağımızı düşünüyorum. Bunlarla da birlikte bakalım, umarım güzel bir kazanç elde ederiz. Yani hafta sonuna güzel gireriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan ben buradan ekran kaydımı başlatayım. Ve yavaş yavaş başlayalım. Hemen şöyle yukarı doğru çıktım. Tekrardan arkadaşlar hatırlatayım. Hani videoyu beğenirseniz, analizlerimi beğenirseniz lütfen like atın ve yorum atın. Bu kanalımı desteklemiş olur. Ve hani benim daha fazla kanalımın daha fazla büyümesine e, şey yapar yani, bir destekler beni bu şekilde arkadaşlar. Sevinirim yani like atarsanız. Arkadaşlar ilk olarak size bültende olmayan belki açılabilir diye düşündüğüm bir maçtan bahsedeceğim. Almanya Bölgesel Batı Ligi'nden. Arkadaşlar biliyorsunuz bu liglerde birazcık daha şey oluyor böyle. Hmm. Hani asıl takımların birazcık daha böyle U on dokuzları, ikinci lig şeyleri falan, Köln'ündür, ne bileyim Borussia Dortmund'undur. İkinci takımları buralarda e, şey yapıyor, boyu gösteriyor. Arkadaşlar ben bu maç için fazla analize girmeden direkt e, iki buçuk üst düşünüyorum. Neden iki buçuk üst diye e, düşünüyorum diye soracak olursanız, geçen arkadaşlar Telegram kanalında özellikle bu bölgesel liglerde, Almanya bölgesel liglerinde güzel bir analiz yapmıştım ve güzel paralar tutturmuştuk. Arkadaşlar bu karşılaşmalarda hani küçük takımlar olduğu için birazcık daha şey peşindeler. Böyle üst lige çıkmak gibi böyle planları yok. Daha çok hani oyuncular kendini gösterebilmek amacıyla böyle güzel e, bireysel şeyler yapıyorlar. Bireysel davranıyorlar. Takım halinde şey yapmıyorlar genel olarak. Takım halinde oynamıyorlar. Bu yüzden daha çok hani bireysel hatalardan dolayı goller de yenilebiliyor. Çok fazla goller de atılabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar ben bu maç için direkt iki buçuk üst tercihine yöneliyorum. Yani siz de istiyorsanız bu şekilde oynayabilirsiniz. Hani iddaa programında açılır mı açılmaz mı, açılmaz mı bilmiyorum. Eğer açılırsa bu şekilde deneyebilirsiniz. Hani çok güzel maç olarak karşımıza çıkıyor. İlk olarak bu maçtan bahsettim. Daha sonra arkadaşlar size Danimarka'da bir şey şeyinden bahsedeceğim. Arkadaşlar Danimarka'da şu an biliyorsunuz bir Avrupa Konfederasyon Kupası kurulacak. Bunun için hani Danimarka'dan kim gitsin? Bunun elemeleri falan yapılıyor şu an. O maçlardan bir tanesi. Yani o maç direkt onu anlatacağım. Çünkü başka bir maç olmayacak arkadaşlar. Aarhus'la Aalborg maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar Aalborg biliyorsunuz düşme ligini birinci tamamladı. Şey ise Aarhus ise Şampiyonluk Ligi'nde birazcık daha aşağılarda kaldı. Bu yüzden iki takım da şimdi birbiriyle karşılaşacak Avrupa Konfederasyon Kupası için. Arkadaşlar bu tarz takımlarda böyle çok küçük takımlar bunlar. Böyle beş bin, on bin e, şeyli kapasiteli stadyumlarda oynayan böyle küçük takımlar. Bu tarz takımların kesinlikle ve kesinlikle paraya ihtiyacı var. Yani böyle zaten kadrolarına baktığınızda böyle yüz bin euroluk, iki yüz bin euroluk oyuncular oynar arkadaşlar. Bu tarz takımlar hani nereden para gelirse onlar için çok güzel bir gelir kaynağı olur. Bu yüzden bu Avrupa Konfederasyon Kupası'na kesinlikle iki takım da ben katılmak isteyeceğini düşünüyorum. Yani baktığımızda Aalborg hani gerçekten düşme liginde çok güzel e, karşılaşmalara çıktı. Böyle hani biliyorsunuz sürekli Vejle'den bahsetmiştim. Ondan sonra e, Odense maçından, Odense'den, Horsens'ten falan bahsetmiştim. İşte onların ligindeki lider olan takımdı bu Aalborg. Aarhus ise birazcık daha böyle Kopenhag'ın, ne bileyim Midtjylland'ın yanında ezildi. Ama ben bu karşılaşmada ben gene güzel bir şeyler çıkartacağını düşünüyorum. Açıkçası ben iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Yani baktığınızda özellikle Aalborg'un küme düşme grubunda şu şekilde ben size şeylerini göstereyim. E, istatistiklerini göstereyim. Hani gol atmadığı karşılaşma yok diyebilirim. Neredeyse çok az yani. Çok güzel de bitirdiler bu küme düşme grubunu. Aynı şekilde arkadaşlar Aarhus dediğim gibi birazcık daha ezildi diğer takımlara göre. Ama hani Kopenhag'a iki tane attı, ne bileyim işte farklı farklı takımları, güçlü takımları bir tane attı, iki tane attı, atabildi. Yani şu an karşısında da çok fazla gol yiyen bir Aalborg var. Bu yüzden K G var tercihi en mantıklı tercih arkadaşlar. K G var, bu maç için oynayabilirsiniz.
Slovenya Ligi'ne gireceğiz. Slovakya Ligi'ne gireceğiz. Arkadaşlar bu da e, son bir final maçı olarak karşımıza çıkıyor. Slovakya e, Süper Ligi'nde final karşılaşması olarak karşımıza çıkıyor. Ben bu eşleşmede direkt e, bir gol bahsine değil de taraf bahisine yönelmeyi planlıyorum. Zilina gerçekten bu lig için arkadaşlar güzel bir e, takım olarak karşımıza çıkıyor. Güzel futbol sergiliyor, e, iyi oyunlar oynuyor ve çok fazla gol atıyor. Yani isteyenler bu karşılaşma için maç sonucuna da yönelebilir. Açıkçası maç sonucu diyorum, e, gol taraf bahisine yönelmeden gol bahisine de yönelebilir. Çünkü dediğim gibi Zilina'nın hani ben size hemen şu şekilde karşılaşmalarını göstereyim. Hani ligin genelinde zaten böyle altılar, dörtler, beşler yani minimum ikiler var. Sürekli gol atabilen bir takım açıkçası Zilina. Yani baktığınızda bak, bakın üç iki, iki bir, bir bir, dört bir, üç iki yani böyle çok güzel fantastik karşılaşmaları var. Şampiyonluk grubunda da öyle beş bir, beş üç, hani iki üç o tarz karşılaşmaları var. Dediğim gibi hani Zilina gerçekten iyi gol atabilen bir takım. İsteyenler bu maç için ben açıkçası maç sonucuna yöneleceğim. Maç sonucu bire yöneleceğim. bir yirmi oranı var. Şu şekilde hemen size göstereyim. bir yirmi oranı var. Buna yönelebilirsiniz. Çünkü deplasman takımı birazcık daha Zilina'nın aşağısında kalan bir takım. Hani Zilina'ya o kadar boy gösterebileceğini düşünmüyorum. Ama hani ben güvenmiyorum ya böyle bu tarz takımlara şeye girilmez, taraf bahsine girilmez, anca gol bahsine girerim diyorsanız bu maç için arkadaşlar iki buçuk üstte de yönelebilirsiniz. Hani dediğim gibi maç sonucu bir ya da iki buçuk üst ikisinden birine tercih edebilirsiniz. Yani benim analizim bu şekilde. Kararı size bırakıyorum dediğim gibi. Ben maç sonucuna yöneleceğim bu karşılaşma için. Arkadaşlar Roskilde e, Slagelse B takımından bahsedeceğim. Danimarka'nın ikinci liginde. Bu tarz takımlar arkadaşlar böyle e, hani mahalle aralarında, halı sahalarda falan böyle izlersiniz ya, üç kişi beş kişi böyle dayılar oturur izler falan böyle Türkiye'de olur. Öyle karşılaşmalardan bir tanesi Sla- Danimarka'nın ikinci liginde ve küme düşme potasında olan iki takımın karşılaşması. Ama baktığınızda hemen şu şekilde ben size canlı puan durumunu göstereyim. Bir tanesi yirmi dört maçta otuz üç tane gol atmış. Bir tanesi de yirmi dört maçta yirmi dokuz tane gol atmış ve gol yeme istatistikleri de hemen hemen aynı. Yani attığı kadar da yiyebiliyorlar. Baktığınızda arkadaşlar bunlar iki takım da küme düşme potasının liderleri. Yani bu potadan kurtulmaya çalışacaklardır. Son iki maç ben belki kurtulamayabilirler de. Çünkü bir tık üstündekilerin otuz sekiz puan var. Bunların otuz üç puanı var. Ama birbirine, birbirlerine en kötü böyle bir galibiyet almak isteyeceklerdir. Hani kurtulmak isteyeceklerdir sonuç olarak. Hani baktığımızda arkadaşlar takımların karşılaşmalarına ben size şu şekilde göstereyim. Hani üç iki, dört sıfır, iki bir, bir bir böyle güzel karşılaşmaları var.
Slagelse B'ye göstereyim hemen. Bunların da üç bir, iki bir, bir sıfır, iki bir gibi karşılaşmaları var. Ama incelediğimde arkadaşlar bu küme pot-, düşme potasındaki olan maçlar, maçlarda genelde K G var bitiyor ve iki buçuk üst bitiyor. Yani şu yedinci ile on dördüncü sırası arasındaki kar-, e, iki takımların karşılaşmalarında bu şekilde. Düşme potasının üstündekilerle, e, şey karşılaşınca, düşme potasındaki takımlar karşılaşınca birazcık daha az gollü karşılaşmalar bizi izliyor. Bizi, bize gösteriyor arkadaşlar. Bence bu maçta iki takım da birbirine kesinlikle gol atacaktır diye düşünüyorum ben. Yani dediğim gibi bu düşme potasının liderleri şu an hani bir şekilde düşme potasından kurtulmak isteyeceklerdir. Bu yüzden ben iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde K G var tercihine yönelebilirsiniz. Ee, bakayım bir notlarıma, başka bir not çıkartmış mıyım? Hayır, not çıkartmamışım başka. Hani dediğim gibi arkadaşlar bu takımlar birazcık fazla gol atıyorlar, fazla gol yiyorlar. Ee, iki takım da birbirine sallayacaktır yani böyle üç iki, iki iki gibi skorlar olacaktır diye düşünüyorum. Hani şey olur mu böyle bir anda bir, bir tanesi böyle beş tane atar bir tanesi atmaz falan böyle. Öyle bir karşılaşma beklemiyorum açıkçası. Belki hani çok erken bir kırmızı kart falan görürlerse öyle bir karşılaşma çıkabilir. Ama onun dışında böyle bir karşılaşma beklemiyorum. Ben açıkçası iki buçuk üst olarak düşünüyorum bu karşılaşmayı. Ondan sonra İzlanda'ya geçeceğiz. İzlanda'da Thor Afturelding ka-, karşılaşmasından bahsedeceğim. Arkadaşlar ben az önce bugün üç karşılaşma seçtim bu ligden. Hepsini şöyle bir hani kolaçan edelim nedir ne değildir falan diye böyle. Çünkü daha önce fazla bir bilgim yoktu bu takımlar hakkında. Hani bu ta-, şöyle bir göz gezdiriyordum. Hani ne, nasıl sonuçlar elde ediliyor. Genelde üst bitiyor ya da K G var bitiyor bu tarz liglerde. Bir böyle Instagram sayfalarına falan gireyim dedim. Nedir ne değildir falan böyle dediğim gibi. Yani baktığımda çok şaşırdım açıkçası, böyle takımların böyle biner tane takipçisi var. Böyle bir tanesinin dokuz yüz takipçisi var. Böyle bakıyorum güzel fotoğraflar atmışlar. Böyle kaliteli fotoğraflar var böyle oyuncuların falan. yirmi kişi beğenmiş, on beş kişi beğenmiş. İşte yorumlara bakıyorum bir kişi sadece. <laughs> Hep de aynı kişi ateş emojisi falan atmış böyle takımların şeylerini Instagram sayfasına. Bir komik buldum ama güzel yani. Ee, hoşuma gitti dedim. Çünkü biliyorsunuz İzlanda küçük bir ülke. Yani baktığınızda Çanakkale kadar ne bileyim bir nüfusu var. üç yüz bin nüfusu var. Ee, hani İzlanda'nın zaten Süper Ligi de bu kadar fazla takip edilen bir lig değil. Ya birinci ligine geldiğimizde de doğal olarak bu şekilde karşımıza çıkıyor şeyler. Neyse fazla geyik yaptım. Bu karşılaşmadan bahsedeyim. Arkadaşlar Thor Hemen başta size şey açayım. Bu lig daha yeni başladı. Lig yeni başlamasına rağmen bir anda böyle hani benim ilgimi çekti. Neden ilgimi çekti? Dediğim gibi çok fazla gol oluyor. Yani üç gol, üç maçta altı gol atmışlar, yedi tane de yemişler. Tor ise sekiz tane atmış, dokuz tane yemiş. Hemen ben Tor'un karşılaşmalarını göstereyim size. Yani her maçta illa bir dört gol çıkmış. Ya onlardan çıkmış ya şeyden, kendilerinden çıkmış. E, karşı takımdan çıkmış. Ama hani dört yediğinde de gol atabiliyorlar. dört attığında da gol yiyebiliyorlar. Öyle bir takım arkadaşlar Tor. E, Afturelding'e baktığımızda da Tor'a göre birazcık daha oturaklı bir takım olmasına rağmen onların da böyle hani bir maçta beş atıp diğer maçta nasıl beş yemeyi başarıyorlar artık bilmiyorum ama ilginç takımlar yani. E, onların da böyle bu şekilde yani şey istatistikleri. Şu an daha dediğim gibi da yeni başladı, üç maç oldu. Ama bence hani şu istatistiklere bakıldığında, hani şeye de bakıldığında ben sahalarına falan da gördüm Instagram'da. Böyle küçük küçük sahaları var, böyle şirin şeyleri var böyle. Ee, hani bu tarz karşılaşmalar gene dediğim gibi çocukların, hani büyük kişiler o kadar oynamıyor. E aynen böyle yani yirmi beş yaşlarında otuz yaşlarında insanlar da var da çocukların kendine gösterip Avrupa'ya gitme hayallerini kurduğu ligler açıkçası bunlar. Hani burada dediğim gibi birazcık daha bireysel performanslar sergileyeceklerdir ve hani gol atmaya çalışacaklardır. Öyle bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Bu yüzden bu bu maç için hani Afturelding'in de son karşılaşmasını böyle göz önünde bulundurarak ben iki buçuk üst tercihine yöneliyorum. Hani K G var da olabilir evet ama böyle gördüğünüz bir maç beş altmış, diğer maç beş sıfır yenilmiş yani o, o tarz bir şey de çıkabilir. Bu yüzden iki buçuk üst çok mantıklı duruyor. iki buçuk üstü deneyebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar e, İrlanda'ya gireceğiz. Atholen U S D maçından bahsedeceğim. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar burada İrlanda'nın birinci liginden bir iki takım. Biliyorsunuz arkadaşlar İrlanda'da böyle çok şike olayları fazla dönüyor. Yani İrlandalılar severler böyle şikedir, şeydir, geyik muhabbetlerini falan severler. Ben açıkçası bu karşılaşmaları arkadaşlar şöyle notlarıma da bakayım. Ee, yüksek oranlı bir maç olarak düşünüyorum bu maçı. Neden diye düşünüyorum? İşte bu şey az önce söylediğim şeyden dolayı, yani şike olaylarından dolayı falan. Ben bu karşılaşma için ikiden bir tercihine, pardon birden iki tercihinize tercihine yönelmenizi bekliyorum. İstiyorsanız hani e, sistem kuponlarında deneyebilirsiniz. İstiyorsanız e, böyle üç lira beş lira atıp böyle bir deneme şeklinde yapabilirsiniz. Onun dışında da ben bu maç için arkadaşlar K G var tercihinize e, yönelmeyi bekliyorum. Neden diye soracak olursanız ben hemen size şu şekilde açayım. Arkadaşlar Atholen hani böyle Pek iyi bir takım olmasa da bir şekilde atıyor ve yiyor. Yani lige iyi başlamış. Ondan sonra birazcık böyle bir çalkantılı dönemi olmuş ama şimdi tekrardan toparlama döneminde. Ee, iki takım da birazcık şey yani hedefleri olan takımlar, böyle şeyin zirvenin yakınlarında olan takımlar. U S D'ye baktığımızda da onlar da böyle bakar mısınız? Hani dokuz karşılaşmada yirmi iki tane gol atmışlar. Yani güzel gol istatistikleri var. Ona rağmen yani çıktığı karşılaşmalarında da böyle çok fazla gol yiyen takımlardan e, bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani o kadar fazla gol yememiş ama gol e, yemişler yani. Açıkçası bu karşılaşma için K G var tercihi de yönelebilir. Yani şimdi baktığımda ben normalde K G var diye düşünüyordum bunu ama iki buçuk üst daha mantıklı gibi duruyor. Hani Atolen son üç maçının iki tanesinde şey atamamış. Gol atamamış. Son karşılaşmada güzel bir galibiyet almış ama U S D'ye baktığımda da fena olmayan bir takım. Yani ne bileyim iki buçuk üst daha mantıklı gibi duruyor. Hani istiyorsanız arkadaşlar bu karşılaşma için birden ikide deneyebilirsiniz. Yani öyle bir karşılaşmayı aldım. İrlanda'da bilmiyorum bakalım hani şikeli olur mu olmaz mı, bu tarz yüksek oran yakalayabilir miyiz? Deneyeceğiz. Ben şansımı açıkçası bir beş lira on lira atıp on lira atıp deneyeceğim yani. Baksanız hani birden ikinin oranı kaç lira, ben oranına bakmamıştım bunun. Hemen bakalım, yirmi oran on lira atsak iki yüz lira yakalayabilirsek güzel bir maç açıkçası. Hani ben bunu banko şeylere, ideal kombinlere koyar mıyım? Bu maçı açıkçası ideal kombinlere kesinlikle koymam. Ama dediğim gibi sürpriz olarak deneyeceğim. Siz de deneyebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar bayağı uzun bir video olacak. Hemen hızlı hızlı, hızlı geçeyim bunları da. Arkadaşlar gene İzlanda'dan iki tane takım seçtim. İzlanda birinci Ligi'nden. Vestri e, Grindavik maçından bahsedeceğim. Bakayım notlarıma ne almıştım bu karşılaşma için. Ya arkadaşlar bu karşılaşma için gene ben açıkçası dediğim gibi lig yeni başlamıştı. Sadece ligdeki şu an e, yaptıkları maçlara bakarak böyle bir e, analiz yaptım. Hani dediğim gibi Instagram sayfalarına girdim. Birazcık da eski istatistiklerine baktım. Geçen seneki istatistiklerine. Bunlara bakarak ben iki buçuk tercihine yöneliyorum. Siz de bu şekilde iki buçuk üstü deneyebilirsiniz. E, fazla lafı uzatmayacağım çünkü çok uzun bir video oldu, şimdi fark ettim. Ondan sonra arkadaşlar son olarak gene İzlanda birinci Ligi'nden e, bahsedeceğim. E, Kodrangir e, Toruttur artık tam nasıl <laughs> okunuyor bilmiyorum bu karşılaşmaları da. Arkadaşlar şu şekilde bakayım ben. E, gene bu karşılaşma için iki buçuk tercihine yöneliyorum ben. iki buçuk üst tercihine yöneliyorum. Bugün biliyorum çok fazla iki buçuk üst tercihi var. Ama bu şekilde yönelmek zorundayız. Kısıtlı programda arkadaşlar çok bilindik takımları açıkçası taraf bahisi oynamaktan kaçının. Yani bu şekilde sakın oynayın. Sakın ya konuşamam. Kesinlikle oynamayın, böyle taraf bahisine gitmeyin.
Bunun yerine hani alttır, üsttür o tarz tercihlere gidin. E, alta da gitmeyin. Yani bu tarz küçük takımlar sürekli gol çıkartan takımlar üst tercih ya da K G var tercihleri falan mantıklıdır. Hemen şu şekilde ben size şeyini de göstereyim arkadaşlar. iki buçuk üstün bir otuz oranı var. Bunu da deneyebilirsiniz. Ee, ben hemen ben size ideal kombinimi açıklayayım bugün için. Ben başta Zilina maçını alıyorum arkadaşlar. Maç sonucu birden Zilina'yı kuponuma ekliyorum. Ondan sonra Aarhus Aalborg maçına K G var düşünüyorum. Bu maçı da istiyorsanız e, kombinlerinize ekleyebilirsiniz. Son olarak e, Thor Afturelding maçından da iki buçuk üst bekliyorum. Bu şekilde ben üçlü bir kombin oluşturdum arkadaşlar. Onun dışında şey de yapabilirsiniz. Hani bu İzlanda birinci Ligi'nden bahsettim nasıl takımlar olduğundan. Sadece İzlanda birinci Ligi'ne özel hani verdiğim üç maçı da kombinleyerek oynayabilirsiniz. Çünkü M B S üç sıkıntısı var bu maçlarda. Bu şekilde e, şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorum <laughs> birazcık fazla uzattım ama kusura bakmayın, böyle bir anda geyik muhabbeti olunca ben de severim geyik yapmayı. Uzadı gitti birazcık. Arkadaşlar eğer analizi beğendiyseniz, buraya kadar kalır mısınız artık bilmiyorum ama lütfen analizi beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Umarım bugün de kazanarak geçiririz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum.